Antrenmanlar yoğun bir şekilde geçiyor. Takım olarak hedefimiz gidebileceğimiz yere kadar gitmek. Tabii ki her hocanın e, gönlünde bir playoff yatar. Ama işte e, olaylara maç maç bakıyoruz. Aslında e, lig geneli bakmıyoruz. Örneğin bizim bu, bu hafta Büyükçekmece maçımız var. Onu mutlak yenmek için çıkıyoruz. Sadece bu hafta Büyükçekmece maçını düşünüyoruz. Ona göre hazırlandık. Bir maç bitiyor. Ondan sonra o bir maçın e, hazırlığını yapıyoruz. Maç maç bu hafta Büyükçekmece'yi mutlaka ve mutlaka yenmek istiyoruz. Büyükşehir e, Gençlik Spor Kulübü bir ailedir. Voleybol takımımız da bir ailedir. Büyükşehir Gençlik Spor Kulübü olarak. Oyuncular e, aile ortamında çalışıyoruz. Her şey çok iyi gidiyor. Hiçbir sorun yok.
Hepimiz yaşça zaten birbirimize yakınız. Arkadaşlık ilişkilerimiz çok güzel. Ee, takım bir aile gibi zaten, bundan bahsetmeme gerek yok. Her şey yolunda, güzel ilerliyoruz yani. Haftanın altı günü birlikteyiz. Ee, günde bazen iki antrenmanımız oluyor, bazen tek antrenmanımız oluyor. Maçlar heyecanlı. Ee, pandemi süreci atlattık, atlatamadık, daha devam ediyor ama e, geçen sene seyircisiz oynamıştık. Ee, bu sene seyirciyle oynuyoruz. Onun için hepimiz heyecanlı, e, hevesliyiz. Ee, üçüncü hafta e, maçını oynayacağız. Büyükçekmece ile maçımız. Ee, onun için hazırlanıyoruz. Hedefimiz tabii ki bir üst lige, Sultanlar Ligi'ne çıkmak ama önce playoff. Playoff'u görüp oradan bir üst lige çıkmak istiyoruz. Tabii playoff'a kadar da maç maç adım adım e, hazırlanıyoruz. E, hepimiz, herkesi maçlarımıza bekliyoruz. E, güzel bir voleybol izleteceğimize eminiz.
E, mutluyum burada olduğum için. E, biz Ağustos'ta sezona başladık ve e, çok da yoğun bir e, sezon geçiriyoruz açıkçası. E, haftanın altı günü dediğiniz gibi çok yoğun bir tempoda antrenman yapıyoruz. Bazen çift antrenman yapıyoruz, bazen tek antrenman yapıyoruz. Maçlarımız da aynı şekilde yoğun tempoda geçiyor.